Ee, kaça kadar buradasınız? Beşe kadar. Tamam.
İçeride kim var?
Boş şu anda başkanım. Boş şu an.
Ben oradayım. Süreç bugün sabah sekizden itibaren başladı. Ee, yoğunluk ilçe seçim kurullarının oluştuğu, altı ilçe seçim kurulunun oluştuğu katlarda çok büyük yoğunluk var. Genel başkanımıza büyük bir teveccüh var. Ee, halkımız e, imza vermek için büyük bir e, feragat içinde mücadeleyle buraya geliyor. Gençler, özellikle gençler, gençlerden çok büyük talep var. Pazartesiye kadar altıncı gün bitecek. Ancak e, biz parti kadroları olarak, e, parti yöneticileri olarak e, süreçte e, devamlı burada olacağız altı gün içinde. E, yani imza bugün tamamlansa da süreci takip edeceğiz, bırakmayacağız. Üye kayıtlarını yapmak için e, onlarca personel e, Memleket Partisi'nin genel merkezinde duruyor. E, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Muharrem İnce'ye çok büyük teveccüh var, özellikle gençlerden. E, kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Bir yoğunluk ilk aşamalarda başladı. E, o devam ediyor. E, anlaşılan e, imza süreci hızla ilerliyor. iki bin on sekizden daha yoğun bir e, imza olacağı şimdiden benziyor. E, bugün başlayan süreç yirmi yedisi akşam e, sekize kadar, yirmiye kadar devam edecek. E, bu o, Türkiye'nin en kritik seçimi desek herhalde e, abartmış olmayız. Çünkü e, Türkiye aslında bir karar aşamasında.